Merhaba arkadaşlar. Son parta, yani part 17'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber uzun bir süreç geçirdik. Uzun bir şekilde kodlamamızı yaptık arkadaşlar ve son bu videoda bir React Native projesinde, bir Expo React Native projesinde nasıl uygulama ikonu değiştirilir, adaptif ikon nasıl verilir, normal ikon nasıl ayarlanır, splashscreen nasıl ayarlanır, bu gibi detayları göstereceğim ve son olarak da Movie Detail'da bir önceki partta koymadım bile bile. Kafanız zaten oradaki asıl konu notification olduğu için kafanız karışmasın diye bir de oraya bir toast mesaj plugin ile ilgili yaptığım bir düzenlemeyi eklemek istemedim arkadaşlar. Ama bu son video olduğu için hem bir kapanış yapacağız hem de ben size bir takım güzel şeyler göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, ilk başta hepimiz biliyoruz ki aslında projenin kendi içerisinde assetlerin içerisinde splash screen'den tutun da her şeye kadar geliyor. Ve bu da app.js içerisinde bir JSON dosyasında aslında bir konfigürasyon şeklinde yer almakta. Şimdi biz bunu nasıl düzeltebiliriz? Onu söyleyeceğim ilk önce. İlk önce arkadaşlar şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Uygulamanın, yani Expo'nun, React Native için de geçerli bu. Kendi zaten bir şeyi var. Customize edilebilir bir default'unda gelen bir ikon ve splash screen'i var. Ancak diyelim ki siz özel birer işlem yaptırmak istiyorsunuz. Diyelim ki custom animasyonlu bir şey yapmak istiyorsunuz ya da örnek veriyorum, benim yaptığım gibi şu an yaptım ve anlatacağım size bunu. Gece modu gibi özellik kullanıyorsunuz ve splash screen'inizin arka planı gece moduna göre ayrı açılsın, açılış ekranı işte gündüze göre ayrı açılsın gibi şeyler var mesela ya da özel bir işlem yaptırmak istiyorsunuz. Bunun için arkadaşlar Expo'nun splash screen'ini yüklemeniz gerekiyor. Bu Expo'nun splash screen'i aslında çok güzel bir örnek yapmış mesela burada. Biz mesela fontları yükletiyoruz ya arkadaşlar. Mesela bakın burada da fontları yükletirken 2 saniye bir gecikme yaratmış yüklemesinin ardından. Yani 2 saniye sistemi bekletiyor. Ardından şurada on layout root view diye bir şey yapıyor ve burada eğer uygulama hazırsa demiş, hide a single demiş. Yani splash screen'i gizle demiş ve benim burada koyduğum splash screen'i koy demiş aslında. Burası biraz çok yüzeysel bir örnek de olabilir. Ama ilk önce bunu kurduktan sonra ben yaptığım adımları size anlatacağım. Neler yaptım, neler ettim. Ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şu an mesela ben projeyi şey yapayım. Yaptığım kısmı göstereyim size ve nasıl yaptığımı anlatacağım. Evet bakın açılışta şimdi bir tane ikonum var. İkonumla splash screen'imle beraber açılıyor. Diyelim ki ben bunu şey yaptım. Gece modu kullanıyorum. Ben diyelim ki.
Ve tıkladım arkadaşlar. Bakın, gece moduna göre gece açtırıyorum ve gece temasıyla beraber her şey gece olmuş oluyor. Şimdi siz bunu nasıl yapabilirsiniz? Expo'nun şeyini kurduktan sonra arkadaşlar, App.js'e geliyoruz. Şimdi bizim bir tane daha state'e ihtiyacımız var. O da uygulamanın hazır olup olmadığına dair bir state. Ardından Expo'nun splash screen'ini de burada ekliyoruz bu arada arkadaşlar. Şimdi on load layout diye bir şey yaptım ben. Bunu yapmamın sebebi şu. Dedim ki biz zaten ilk önce şey yaptım. Consumer olarak kullanmayı denedim de consumer'da çekemedi. O sırada yüklemediği için, uygulama hazır olmadığı için consume de edemedi datayı. O yüzden ben de dedim ki zaten biz bunu tutuyorduk. O zaman ilk başta okusun kendi dark mode'da olup olmadığını dedim. Uygulamanın şeyini gizledim. Kendi splash screen'ini. Bunu yapmak şu anda zorunda da değilim ama yapsanız iyi olur. Nedenini söyleyeceğim. Dedim ki datayı bir çek. Eğer dedim gece modu zaten ilk başta benim false. Eğer true'ysa git bunu set et dedim. 2 saniye beklet dedim. Ondan sonra uygulamamı hazır hale getir dedim. Bunu da nerede çağırdım arkadaşlar? Şöyle göstereyim size de bunu da nerede çağırdım. Şurada init'imin altına şunu ekledim arkadaşlar. Dedim ki bu arada bu provider'ı eklemek zorunda değilim. İsterseniz provider'ı kaldırabilirsiniz. Buradaki provider aslında çok gereksiz. Ben o sırada düşündüğüm daha farklı bir şeydi dediğim gibi. Birazdan size göstereceğim. Custom Splash Screen'in içerisine bu on load layout'ımı gönderdim. Bir de gece modunun o sırada ne olduğunu gönderdim arkadaşlar. Uygulama hazır değilse. Hazırsa zaten bizim bu ekranımızı göstermeye başlıyor. Bu bizim splash screen'imizde nerede arkadaşlar? Custom splash screen'imiz. Komponentlerde arkadaşlar ben custom splash screen diye bir şey ekledim. Şöyle göstereceğimin dışındaki, şuradaymış zaten. Evet. Bu bir stateless bir fonksiyon yani aslında. Tek yaptığı klasik ortada bir benim popcorn imajım var. Uygulama ikonu. O da kendisi şudur. Aa, pardon. Yanlış tıkladım. Şudur. Burada 196 196 center'da onu açıyorum. Bir de prop'lardan gelen benim on load layout'umu aktive ediyor kendisi. Bu sayede şey yapıyorum. Burada da gece modunda ve gündüz modunda kullandığım renk gamatını aldım arkadaşlar. Buraya göndermiş oldum. Burayı ben dinamik yapmak isterdim ama biraz statik oldu. Aslında dinamik hale getirebilirsiniz isterseniz.
Nasıl dinamik hale getirirsiniz? Aslında onu da Session'dan çekebilirsiniz. Session ya da şey tutabilirsiniz, yani Shared Preferences tutabilirsiniz isterseniz. Uygulama hazır olduktan sonra gelmeye başladı kendisi arkadaşlar. Bu şekilde splash screen'inizi customize edebilirsiniz. Şurada benim yaptığım şey arkadaşlar, şuradaki yaptığım şeyi siz daha özel bir şey de yapabilirsiniz. Yani burada araya bir işlem de yapabilirsiniz. Bazen mesela bazı uygulamalarda oluyor. Mesela bizim burada dataları çektiriyoruz ya arkadaşlar. Mesela data çektirme işini ben burada da yapabilirdim. Splash screen'de genre'leri çekerdim. Daha mı güzel olurdu? Aslında değişirdi. Hani yapılabilir mi? Yapılabilir tamamen. Tercih sebebi. Ben yapmadım şimdilik. Ekstra eklediğim ikinci güzel özelliği de sizlere göstereyim arkadaşlar. Şimdi deneme amaçlı ben onu açacağım, siz görün diye. Şuraya notification'ları ekledim arkadaşlar. Notification'larda da şöyle bir şey yaptım. Size göstermek için nasıl yapabilirim? Şunu kapatırım. Ardından add item içerisinde de notifikasyon basmasını istiyorum ben ki size rahat bir şekilde gösterebileyim. Component mount açmana gerek yoktu. Add item'ı göstersen yeterdi bana. Şunu da şey yapayım. Şöyle kapatayım. Tıkladığımızda arkadaşlar bakın bu şekilde kendisi şey yapıyor. Notifikasyon atıyor. Bu şekilde kapattığınızda da bir snack bar gösteriyor. Bu snack bar'ı ben nasıl yaptım ve özel bir işlem var bu snack bar'da. Biraz detaylı kendisi. Şimdi size ona aktaracağım son olarak arkadaşlar. Snack bar'ın da neden bu kadar meşakkatli ve zaman aldığını da söyleyeceğim. Ve neden o partta anlatmadığımı da söyleyeceğim arkadaşlar. Şunu arıyorum da nerede? Heh, komponentin içindeymiş. Okey. Şimdi arkadaşlar ben şurada arkadaşlar Expo'nun snack bar komponenti kullandım. Aslında ben bunu değil de bir tane toast mesajı kullanacaktım. O Expo support'u yokmuş onun. Sıkıntılıymış o. React Native de destekliyormuş. O yüzden hep sıkıntı yaşadım orada referans alamadığı. Bunun gibi birkaç tane daha komponent vardı. Onlar da referans alamadı ama bunu da sıkıntısız bir şekilde eklemeyi başardım. Bunu siz kendiniz elle de yazabilirsiniz. Aslında burada bir animated timing var aslında arkadaşlar. Hiçbir şey yok aslında. Ama ben onunla da özel bir video çekmek için, uğraşmak için istemedim yani. İlk önce arkadaşlar şu şekilde npm install --save deyip React Native Snack Bar component şeklinde yüklüyorsunuz. Ardından bizim şu an Bizim şu an tabii şu render'ı kapattığım için şurada göremiyorsunuz. Şurada olduğu gibi arkadaşlar bir snack bar'ı ekliyoruz. Parametresini buradan belirliyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben is visible message ve message text diye iki tane değişken ekledim. Bu değişkenlerim de neler? İlk başta false ve message text'im de boş arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir senaryo yarattım kendi kafamda. Siz daha farklı da yapabilirsiniz. Message text diye bir tane şey yazdım arkadaşlar. Async bir proses yazdım. Bu proseste de şöyle bir şey var. Ekleme işlemi olarak gönderdiğimde, bir değerini gönderdiğimde ben dil dosyalarımın içerisine şey yazdım arkadaşlar. İki tane parametre yazdım şurada. Dedim ki işte film eklendi ve film çıkarıldı favorilerden diye. İki tane şey yazdım. TR'de de yazıyor bunlar şu şekilde. Dedim ki eğer dedim birse ekleme işlemidir. Sen git mesajını içine aktar. Değilse remove'dur zaten bu dedim. Ardından mesajı göstermesi için true'ya çektim arkadaşlar. 2 saniye bekletip tekrardan false'a çektim. Burada tek bir işlemim aslında diyor, tek bir işlemim yanlış değil. Tamam. Ben 2 saniye beklettim arkadaşlar o mesaj gösterilsin diye. Ardından false'a çekiyorum ki kendi hide olsun diye. Aslında şöyle bir şey de var. Belki ben becerememiş olabilirim. Bunun bir de auto hide timing diye bir şey yazmışlar. Auto hiding time var. Milisaniye cinsinden bunu yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben beceremedim. Hani yazdım değeri ama 1 milisaniye sonra şey 1 saniye sonra kaybolmadı. Ben o yüzden öyle bir şey yazdım. Ekstra şöyle bir bilgi de vereceğim. Bunu ekledikten sonra arkadaşlar şurada ben yedim. Siz de yiyebilirsiniz. Muhtemelen yiyeceksiniz hatta. Bayağı bir hata yedik ama bu şeyden Use Navigate Driver'dan hata yiyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü komponenti yapan arkadaş şöyle yapmış sanırım. Repo'yu pushlamayı unutmuş, master reposunu sanırım. Kendisinde yazıyor ancak repo'yu siz çekerken native driver ile ilgili bir bilgi gelmiyor. Bu arada şu gereksiz. Ben de şöyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Debug modunda çalıştığımızda sürekli uyarı verdiği için şurada komponenti indirdikten sonra node modülün içerisinde şöyle yaptım arkadaşlar. Kendisinin içerisine gittim. Şurada. Kendisinin içerisinde arkadaşlar app.js dosyasının içerisinde, pardon, app.js demişim. Index.js dosyasının içerisinde iki tane alan var. Birincisi hide ederken, İkincisi de şurada birazcık daha aşağıda mıydı, üstte miydi? Üstte de olabilir. Ha, üstteymiş. Bir de gösterirken arkadaşlar, visible ederken şunlar eksikti. Onları ben tekrardan ekledim. Aslında şeyde eksik değil. GitHub reposunda eksik değil. Yalnız dediğim gibi pushlamayı unutmuş sanırım. Orada çıkmıyor. Siz çekerken. O yüzden ben bunları ekledim. Kendim öyle bir elle bir müdahale yaptım. Hatta şuradan GitHub reposunu da size gösterebilirim. GitHub reposunda aslında şurada var arkadaşlar o. Bakın burada bu ilk başta burada bunu eklemiş. Hide'da eklemeyi unutmuş olabilir mi? Hide'da da eklemiş aslında. Yani burada gelirken neden bizde çıkmıyor? İnanın bilmiyorum. Yani şeyi falan da sildim. Package lock'ları falan da sildim ama bende de bir sıkıntı olmuş olabilir o sırada. Ben tekrardan elle eklemek zorunda kaldım işin aslı. Benim package lock'larımdan da olmuş olabilir yalnız. Buradan da bir sıkıntı çıkmış olabilir. Emin değilim o konuda. Bilginiz olsun. Gelmezse eğer, uyarı verirse siz de açıp o şekilde düzeltebilirsiniz arkadaşlar. İlk önceden onun bir şeyini söyleyeyim. Gelelim uygulama ikonuna arkadaşlar. Uygulama ikonu nasıl değişti? Şuradan şöyle göstereyim. Yanlışlıkla tıkladım oraya. Ctrl M'de gelseydin güzel olurdu ama. Neyse, şuradan gösterebilirim aslında. Şurada aslında şu ikon burada mavi gösteriliyor ama hiç merak etmeyin, aslında mavi değil. Uygulama ikonunu ben nasıl değiştirdim? Şöyle göstereyim. Expo'nun kendi app ikonunu nasıl değiştireceğinize dair şeyi var arkadaşlar. Expo change icon derseniz ya da change app icon derseniz burada bir kendisine Figma template'i var arkadaşlar. Figma template'i de size şunu sağlıyor. Olası bir durumda editlemeniz için size referans vektörler vermiş. Mesela ben ikon için yaptığım şeyi göstereyim size. Ben tekrardan burada grupladım ama şunu kapatayım. Burada yardımcı vektörler vermiş ve uygulamanızın içinde nasıl dağılacağını, neye göre ikonunuzun yapılması gerektiğine dair bir referans olması için bunu koymuş. Aynı şey adaptif ikonda da geçerli. Ben burada kapattım ama şöyle göstereyim sizlere. Şöyle açayım bunları. Atladım. Şunu ben atladım da kendim zaten kapattıydım. Burada da arkadaşlar adaptif ikonu biliyorsunuz. Normalde bazen circle ikon tipini kullanıldığı için Burada iç çemberde kalması gerekiyor ikonunuzun ki düzgün gözükebilsin. Ona göre siz adaptif ettikten sonra buradan export etmenize olanak sağlıyor. Bu şekilde indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dip bir uyarı vereyim. Template'e tıkladığınızda tarayıcıda açıyor. Soldan file'dan lokalime kaydet lokale kaydet derseniz Figma dosyası inmeye başlıyor. Yoksa değişiklik yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece görüntülemeye açık oluyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde ikonlarınızı düzenletebilirsiniz. Hatta splash screenlerinizi de düzeltebilirsiniz bu şekilde. Ben de düzeltmelerimi yaptıktan sonra zaten burada ikonun üzerine ve adaptif ikonun üzerine kaydettim arkadaşlar. Kaydettikten sonra artık son aşama olan şeye geliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamamızı nasıl publish ederiz? Şimdi biz bütün bu olayları bitirdik ya arkadaşlar. Biz uygulamamızı artık publish etmek istiyoruz, öyle değil mi? Expo build deyip eğer iki nokta üst üste Android ya da iOS seçebilirsiniz. Android için özel bir durum anlatacağım şimdi. Bütün bunları eklemeden önce ilk önce iOS sekmesi ve Android sekmesine artık hangi platformda build edecekseniz şeylerini ekliyorsunuz arkadaşlar. Package ve versiyon bir kodlarını ekliyorsunuz. Biliyorsunuz iOS tarafında Bundle Identifier diye geçiyor bu. Ama aynı isim. Bunları ekledikten sonra Android için şöyle bir şey var. Biliyorsunuz release'ini çıkarken sizin bir JKS dosyası yaratmanız gerekiyor. Bir keystore dosyası yaratmanız gerekiyor. Size Expo Build Android derseniz size şey soruyor. Var olan bir keystore file'ı mı kullanacaksın yoksa yeni mi yaratacaksın? Yeni yaratacağım dedikten sonra kendi otomatik bir şey yaratıyor arkadaşlar. Sizin Expo bilgilerinizle login bilgilerinizi kullanarak bir şifre yaratıyor. Burada siz şifreye müdahale edemiyorsunuz. Siz kendiniz set edemiyorsunuz. Eğer siz kendiniz set etmek istiyorsanız bence siz kendiniz de bir keystore file yaratsanız olabilir. Ama burada Expo şöyle özellikle bir bilgi veriyor burada. Build ederken diyor, eğer şey yapacaksanız diyor, Expo'nun generate'ini kullanırsanız bizim tavsiyemiz Expo Fetch Android Keystore diyerek lokalinizde yedeklemeniz diyor Keystore file'ınız. Ben yedekledim. Bu işlemi yaptım. Build'den sonra birazcık bekliyorsunuz bayağı bir süre arkadaşlar. Çünkü kuyruğa atıyor sizi. Kuyruğa attıktan sonra kendi JKS dosyanızı yaratabiliyorsunuz. Diyelim ki uygulamayı APK'sını ya da app bundle'ını yarattınız arkadaşlar. Bu şekilde de yaratabilirsiniz. Size zaten sadece şu komutu yazarken bile şeyi soruyor. App bundle mı APK mı çıkartayım diye soruyor. Diyelim ki siz Bütün işlemleri yaptınız ve uygulamayı çıkardınız. Çıkardıktan sonra bir değişiklik yaptınız. Tekrardan şey yapacaksınız. Versiyon kodlarınızı sadece build number'ınızı ya da versiyon kodunuzu buradan düzelterek arkadaşlar tekrardan build edebilirsiniz. Aksi takdirde hata verecektir. Bilginiz olsun. Şimdi size güzel bir şey göstereyim son olarak da. Ben ilk değişikliklerle arkadaşlar yaptığım ikon değişiklikleriyle uygulamayı çıktım burada. Bildiğiniz APK şeklinde şu an 52 MB'lık bir APK çıkardı. App Bundle'ı seçseydim daha düşük bir boyutta çıkaracaktı. Bu şekilde arkadaşlar çalışan bir versiyon elde etmiş oldum. Hatta işte gece modu falan her şeyi çalışıyor şu an. Şu şekilde çalışan bir versiyon elde etmiş oldum. Burada işte animasyonuna kadar her şey çalışıyor. Avengers yazıyorum ya da burada şey yapıyorum falan, tıklıyorum, gidiyorum falan. O şekilde işlemlerimizi yapmış olduk arkadaşlar. Umarım sürçülisan ettiysem affola, bir hata yaptıysam. Ben şimdi bu videonun ardından public'e de açacağım GitHub linkini. Oradan istediğiniz gibi kurcalayabilirsiniz kendiniz uygulamayı. Üzerinde düzenleme yapabilirsiniz. İstediğinizi yapmakta özgürsünüz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir video serisi. Artık bu kanala yeni gelmiş arkadaşlar varsa bu videoyla da dediğim gibi Flutter ve Ionic videolarını da izleyebilirler. Aynı uygulamaların farklı dillerdeki versiyonları orada da var. Native tarafına geçmeyi düşünüyorum. Native tarafında da bir bu uygulamalar nasıl yazılıyor, orada ne gibi rahatlıklar var gibi şeylere aktarıyor olacağım arkadaşlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için bana bu serinin bu partına kadar katlandığınız için çok teşekkür ederim. Bir beğeniyi eksik etmezseniz, paylaşmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.